Biyolojik saatimiz var. Bunu herkes biliyor ama bilinmeyen bu saatin kurulabilir olduğudur. Bu saati nasıl kurarız? 2 ya da 3 gün bünyeye göre değişiyor. Aynı saatlerde uyanırsak 4. 5. günden itibaren aynı saatlerde uyanma gerçekleşir. Yani beyin sizi bir uyandırır. İstersen kalk. Eğer kalkmaz da yatmaya devam ederseniz uyumaya devam edebilirsiniz sabah. Onu yapmamak lazım. Çünkü sabah ne kadar geç kalkarsanız gece o kadar geç uykunuz gelecektir. Bu çok önemli. Şu anki problem işe gitmek için erkenden kalkmamız gerekirken şimdi bilgisayarın başında direkt iş yapıyoruz ya artık. Yataktan çıkıp da bilgisayarın başına gelmek 5 dakika. Normalde işe gitmek 1 saatti İstanbul'da.
Aynen. Aynen öyle.
O yüzden geç kalkmamayı bilinçli olarak yapabiliriz. Yapabileceğimiz en önemli şey biyolojik saatimizi ayarlamak. Erken kalkarsak yine bir nebze olsun erken yatmayı sağlayabiliriz. Eğer bizim dikkatimizi bozacak, uykumuzu kaçıracak şeylerden de uzak durursak uykumuz gelir. Eğer 2-3 gün aynı saatlerde uyuyabilirsek de ondan sonra bu ritim aynı saatlerde bizi uyutmaya devam edecektir. Yani ritmimizi, saatimizi kendi kendimize ayarlamaya çalışmalıyız.
Peki uykuyla bir sorunumuzun olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Yani gece geç yatıyor olmak uykuyla ilgili bir sorunumuz var anlamına en azından bu dönemde gelmiyor herhalde.
Gelmiyor. Evet, onun en güzel göstergesi gündüzümüz. Yani bizim uyku ihtiyacımız her zaman 7 ya da 8 saat değil. Günlük aktivitelerimize göre 5 saatte olabilir, 12 saatte olabilir. Çok yorgun olduğumuz, uykusuz kaldığımız bir süreçte uzayacaktır ama yorgun olmadığımız, yani evdeki süreçte 5 saate kadar düşebilir. Eğer gündüzümüzde hiçbir sorunumuz yoksa, aktivitemiz, enerjimiz iyi ise, sürekli uyku aramıyorsak, yatak gözlemiyorsak o zaman bizim 5 saat uyumamıza yetiyor demektir. Yani aman ben 8 saat uyuyamadım eyvah deyip de üzülmeye de gerek yok bu süreç içinde.
Peki yastığa başımızı koyduk.
Evet.
Ne zaman uyuyabiliriz?
Normalde 1 ila 7 dakika arasındadır uykuya dalma süresi. Ama uykunuz gelmeden yatağa girerseniz bu 2 saat 3 saate kadar uzayabilir. O yüzden uyku hijyeninin en önemli kuralı uyku gelmeden
Uykuyu getirmek falan yani. Hani. <laughs>
yatağa girmemektir. En önemli kural bu.
Evet.
Uykuyu oturarak bekleyeceksiniz.
Uykuyu oturarak bekleyeceğiz.
Evet, uykunuz gelince hayır.
Yatakta beklemek.
En büyük yanlışlardan biri yatakta uyku gelmez.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim.